Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Yuhuu!
Yodun.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz?
Koy.
Evet arkadaşlar, woo! Biliyorsunuz arkadaşlar kod videoları çok seviyorsunuz ve tam olarak bir aydır çekmiyorduk arkadaşlar. Bugün sizlere bir kod veriyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir kombin kodu arkadaşlar. Çok bayılacaksınız. O zaman videomuz başlasın.
Videomuz başlasın.
O zaman açtım arkadaşlar. Şimdi şuraya birinci kodumuzu yazıyorum.
Ay ya ben ne yazdım?
kırk dokuz on sekiz.
Ya sen ne kadar da çabuk yapıyorsun.
Evet. sıfır sekiz şu şekilde.
Baby. Şeytan.
elli beş ve şu şekilde ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzümüz geliyor.
Beni bekle.
Ama tombul yüzümüzü almalıyız arkadaşlar.
Beni de bekle.
Tamam ya. Şöyle bir yüz arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şöyle tombul tombul yüz almanız lazım ya. Anladığınız şekilde arkadaşlar. Şöyle tombul yüz aldığınızda şöyle kodu açık bırakayım. O zamana kadar siz de buradan hemen yazabilirsiniz arkadaşlar. Sen yazdın mı?
Hı hı.
O zaman arkadaşlar bir dahaki kodumuza geçebilir miyiz?
Evet.
Şöyle bir kod bu arada yüz kodu arkadaşlar. Şimdi o zaman bir dahaki kodumuza geçelim.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar hadi bakalım şimdi bakalım.
Şimdi yedi.
Kim daha fazla, kim daha hızlı yapacak bakalım arkadaşlar. dokuz yedi yedi altmış dört altmış altı yetmiş.
Ama şu an şurada değiliz.
Evet tam bitti. Kirpik geldi. <laughs> Kirpik.
Niye her zaman börek gibi hep kirpiklerimiz geliyor?
Ne gibi ne gibi?
Börek.
Böcek gibi, <laughs> birazcık böcek gibi arkadaşlar. <laughs> Ne düşünüyorsunuz ya?
Neden arkadaşlar?
Ya birazcık böcek gibi mi ya gerçekten?
Yedi beş.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Şimdi öteki koltuğumuza geçelim bakalım.
Evet, öteki kodumuza geçelim arkadaşlar ama size birazcık zaman bırakın ki siz de şöyle yazın yani bizim de koda devam edin. O zaman bir dakika kodumuza geçelim.
Geliyor.
Şimdi arkadaşlar bir kodumuza
Ben senden, bu sefer ben senden önce yazdım.
Hmm, şöyle.
Yine yüzümüze bir şey geldi ama ne geldi bilmiyorum.
Dur şöyle arkadaşlar ben de yazayım da sonra şöyle size söyleyeyim yani. Ha şöyle bir piercing geldi arkadaşlar. Piercing.
Yüzümüze piercing.
Piercing. Evet arkadaşlar. Şöyle bir piercing arkadaşlar. O zaman bir dakika konumuza geçelim şu şekilde hemen verelim.
Ama şimdi bu çok güzel bir saat.
Evet şimdi saçımız geliyor arkadaşlar.
Evet, bayıldık saatimize ve bu kodu yapın.
Bayılacaksınız arkadaşlar yani.
dört, dokuz, beş.
Dedi.
Bu sefer ben senden daha mı hızlıyım acaba?
Bilmiyorum. Bir videoda ben dahil oluyorum.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz her videoda Melis daha hızlı yani, bir kere de ben olayım ya. <laughs> Şöyle kodu bırakayım ve Melis de yapsın arkadaşlar. Sonra bir dahaki kodumuza geçeriz zaten. Hadi sen de yaz artık ve geçelim arkadaşlar. Bu arada bugün yeni güncelleme oldu arkadaşlar. Güncellemede var mıydınız ya? <laughs> Yorumları yazın.
<laughs> Çok güzel.
Evet. Güncellemede iki tane ev geldi arkadaşlar.
Oo.
Bir tane premium. Bir tane premium olmayan.
Şimdi ben buradan perfect yazacağım.
Bir tane de Estate Included geldi galiba arkadaşlar.
Perfect.
Ve Props'ta ve şey Props hariç şurada arkadaşlar. Yeni şeyler geldi. Göstermiyorum. Girin Brookhaven'e bakın arkadaşlar. Hadi o zaman bir dakika kodumuzu verelim şöyle.
Hmm.
Şu şekilde görüyorsunuz.
Ay bu da güzel bak.
bir, beş, dokuz. Böyle de söyleyeyim. üç, sıfır, yedi, sıfır, dört, iki,
Ya ben yenemiyorum ya.
altı, altı arkadaşlar. Evet, şu şekilde başımıza şöyle bir şey geldi ya, çok güzel. Ya bu sefer ne oldu ya, ben sana daha hızlı yapıyorum. Demek ki anlaşıldı. Uzun zamandır sen kod yapmıyorsun. Anlaşıldı. <laughs> Uzun zamandır kod yapmıyor musun? Hı? Git. <laughs> Ya niye gidiyorsun ya? <laughs> Arkadaşlar şuradan hemen şöyle sabah yapayım. Ya ben anlamadım ya, niye gidiyorsun? Neyse arkadaşlar, hadi bir dahaki kodumuza geçelim.
Yanımdan git, bana ne?
<laughs> Tamam o zaman gittim. Şu şekilde arkadaşlar, ay şöyle. bir, sekiz, altı, iki, sekiz, sekiz, sıfır, yedi, üç, beş, iki. Şu şekilde arkadaşlar. Ve ne geldi ya? Kulağa şey geldi.
Evet.
Küpe. Çok güzel küpelerimiz geldi şu şekilde, görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Ya artık bir üç gelse.
Evet arkadaşlar, şimdi sizce neye geçiyoruz? Tahminlerinizi yorumlarda alalım arkadaşlar.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Şöyle arkadaşlar, şu ana kadar yüzümüzü tamamladık bence.
Ne, ne geliyor yazabiliyor biliyor, biliyor musun?
Ne geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Aa, evet kolye, evet hatırladım.
Aa kolye kolye.
Şimdi arkadaşlar bir, dört, iki, altı, altı, dört, yedi, sekiz, üç, sıfır, bir, üç. Şu şekilde arkadaşlar. Ve kolyemiz geldi şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir kolye yani.
Aa bak yine geldi. Buraya da koymuşlar.
Ne? Aa evet, gazete koymuşlar arkadaşlar. Şöyle bakayım. Bakın şimdi nasıl döndüreceğim. Ben bunu az önce baktım. Bakın bakın. Gerçekten de dönüyor arkadaşlar. Hadi şimdi.
Gelin evi de gösterelim. Ha?
Evet. Belki başka bir videoda. Şimdi yazdın mı?
Dur yazmadım baklandı.
Tamam baklan bakalım. Umarım üstündeki şeyler gitmez baklandığında.
Yok ya, baklandım işte üstümdeki şeyler gitmiyor.
Tamam. Hadi gel yanıma, neredesin ya? Gelemedin mi? Ha tamam.
Buradayım.
O zaman bir dahaki kodumuza geçiyoruz. Bu da bir kolye arkadaşlar bu arada.
Gidiyoruz.
bir kır bir dört bir bir dört bir üç altı beş dokuz sıfır sıfır üç bir şekilde ve ya çok tatlı yıldızlı bir böyle şeyimiz geliyor.
Bu sefer ben sana da önde daha yaptım.
Neydi? Kolye. <laughs> Hatırladım.
Koyayım.
Kolyemiz geliyor.
Şimdi üst mü acaba aşağıda yazıyor.
Bence üst bu sefer arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi o zaman bir daha kodumuza geçelim arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şuraya bir, bir.
Aa üç.
Evet üstteyiz.
Sonunda ya.
Evet altı, bir, dokuz, sekiz, bir, üç, beş, iki, altı, dokuz, dört. Şu şekilde dokuz, dört ve beş, üç arkadaşlar.
Ya ama.
Ne oldu? <laughs> Melis sinirleniyor şu an arkadaşlar. Ne oldu ya?
Sen şu an kafam karıştı.
Kafan. Neredesin ki? Kafası karışmış arkadaşlar.
Ben...
Yani birazcık uzun koddu evet. <laughs> Dur.
Ya.
bir bir altı bir dokuz sekiz
Hı. Hı. Dur.
dokuz sekiz.
Önce dokuz.
Evet önce dokuz dokuz dokuz. Ya ne yapıyorsun? Hayır öyle değil kod arkadaşlar şu an Melis.
Ya.
dokuz sekiz. Ay.
Ya ne yaptın?
<laughs> bir bir altı bir.
Bana söyleme isteme.
İyi tamam ya arkadaşlar, ben de <laughs> söylemem o zaman. Ya arkadaşlar söylüyorum. Kendisi iyi yapmıyor. Sonra yanlışlıkla basıyor ve bana bağırıyor arkadaşlar. Şu şekilde ben şurada kodu bırakıyorum sizler için arkadaşlar. Ya bizimle aynı anda yapanlar şu an yapsın arkadaşlar. Bekliyoruz. Hadi sen de yap bu arada yani. Sen de yapamadın. <laughs> Sonra dört, beş, üç.
Söyleme dedim ya.
İyi söylemiyorum ya.
Ya yanlış yaptın.
İşte arkadaşlar inat. <laughs> Hadi yap o zaman.
Ya.
<laughs> Hadi yap o zaman, ne yapayım ya arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kod. Melis yazana kadar arkadaşlar sabah oldu. <laughs> Hadi yaz artık ya. bir üç. Evet beş iki altı. Daha çabuk gitsin diye söylüyorum. iki altı dokuz dört elli üç. Bu sefer inşallah doğru olur. Evet, sonunda arkadaşlar şöyle üstümüz geldi. Bayağı bir zaman oldu yani.
Evet.
Umarım ki bunu yazmışsınızdır arkadaşlar kod yapanlar. E, ya da videoyu, videoyu durdurup arkadaşlar öyle yapabilirsiniz. O zaman bir dahaki kodumuza
Gidiyoruz.
geçiyoruz demektense geçelim. Şöyle bir yapsana.
Götürün.
Geçelim hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ben senden önce bile geçtim.
bir bir sıfır dört iki altı dört dört bir yedi altı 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 dört dört.
Çok güzel. Tam yılbaşı gibi.
Aa, niye yanlış yaptım ya?
İşte sen az önce bana neler diyordun.
bir bir sıfır <laughs> bir bir sıfır dört iki altı dört dört bir yedi dört altı altı dört dört.
Evet.
Evet. Tamam oldu. Şu an gerçekten yılbaşı gibi arkadaşlar.
Evet. Dur bir havayı sabah sabah ya.
Ya çok güzel. Ha, havayı şuradan sabah yapalım arkadaşlar. Sabah yaptığımızda ışık daha güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle birazcık sekiz yapalım. O zaman bir dahaki kodumuza geçiyoruz.
Gidiyoruz.
Şimdi o zaman arkadaşlar diğer kodumuza geçelim. yedi beş üç yedi beş dokuz beş. Evet dokuz beş. Ay ne oldu arkadaşlar? Evet dokuz beş sekiz bir üç dokuz.
Yaptım.
Bu birazcık zor bir kod olabilir arkadaşlar. beş sıfır. Ya işte ya yanlış yaptım arkadaşlar. Durun.
Ben neden şimdi, şimdilerde doğru yapıyorum acaba?
yedi beş. Bilmem yedi beş üç yedi.
Evet, yaptım yaptım ben.
Tamam beş dokuz. Sonra arkadaşlar beş sekiz bir üç dokuz altı ve s, s, e, <laughs> beş sıfır.
Ya, şu an çok güzel şeylerimiz var.
Evet çok güzel ya, bence mükemmel.
Evet.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şu an tam yılbaşı, kış, kar.
Evet, tam yılbaşıyız. Hmm. Ben de ayağımıza şimdi ya da kollarımıza şeyler geliyor.
Bunlar çok bunlara benziyor. Evet arkadaşlar sizce ne geliyor? Şu an videoyu durdurup şu an tık yapın videoya.
Aa, elbise.
Yorumunuzu yazın. Evet elbisemiz geliyordu şimdi arkadaşlar. Videoyu şöyle durdurun hemencik ve yorumlara yazın arkadaşlar. Yani geçti ama bir dahaki için yazabilirsiniz.
Ay.
bir dört sekiz iki sıfır üç sıfır üç dört sıfır dört dört sıfır dört iki dokuz şöyle.
Yaptım.
Ya elbise çok tatlı.
Şurada kurdeleler var yanlarda, görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Evet.
Sizce şimdi ne geliyor arkadaşlar?
Ben nereden bileyim?
Yorumlara videoyu şu ancıkta durdurup yorumları yazın lütfen arkadaşlar. Hepiniz. Bu videoya bakan herkes yazsın.
Ne geldi?
Bence ne geliyor? Ne geliyor? Belimize şey geliyor arkadaşlar.
Aa.
Bildiniz mi? Şöyle bir, yedi, üç, beş, dört, beş, üç, bir, üç, sekiz, iki. Şu şekilde kodumuz. Ve belimize geldi. Gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar.
Ya gelmedi bana.
Gelmedi. Belki kodu.
Ya yapmayacağım.
Tamam. O zaman arkadaşlar bir dakika kodumuza geçebiliriz. Şöyle karnımıza şu şey geldi. Şuradan arkadaşlar.
O sana çirkin olmadı mı?
Bilmiyorum, gözükmüyor <laughs> yani. Şu geldi arkadaşlar. Yani çok gözükmüyor yani, normal. Hı. O zaman arkadaşlar şimdi ne gelecek sizce? Şimdi söylüyorum arkadaşlar. Piercing gelecek. Piercing, piercing geliyor <laughs> arkadaşlar.
Her zaman person geliyor ya.
Şimdi bir, iki, dokuz, bir, iki, dokuz, beş, dört, <laughs> aynı anda değil.
Dört.
iki, sıfır, dört, dört, sıfır, beş. Bakalım ne geldi arkadaşlar. Şimdi yine bir piercing geldi. Kurdeleli ama maalesef çok iyi gözükmüyor arkadaşlar.
Bakayım duydum.
Şöyle kelebekli. Ben bunu kurdeleli sandım. Böyle pembe kurdeleli bir şey. Ama kelebekli çıktı. Ama güzel bence arkadaşlar.
Hmm. Ben de.
Gene de güzel arkadaşlar. O zaman bir dakika kodumuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar eldiven geliyor.
Evet ya, şu an novel gibi.
Evet, bir beş arkadaşlar. bir sekiz yedi dört üç bir sekiz altı bir, şu şekilde.
Ya. Ya, çok güzel.
Ya çok güzel arkadaşlar.
Tam mayo gibi değil mi?
Ya bayıldım arkadaşlar.
Bak ben şöyle bayıldım.
En sevdiğim, en sevdiğim kodlardan birisi olabilir. Şimdi bot geliyor. <laughs> Melis o kadar sevmiş ki yerleri düştü az önce, gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördünüz mü bu arada?
Hmm.
Şimdi o zaman <clears throat> ay ne diyor, altımıza geçiyoruz arkadaşlar. Botlara bir bir sekiz beş altı sıfır ay dokuz koydum, sekiz dört sıfır elli dokuz, yani beş dokuz arkadaşlar. Ben yazdım. Arkadaşlar artık karda gidip oynayabileceğiz.
Evet, çok güzel.
Çok güzel bu arada.
Şu an kay yapsana havayı.
<clears throat> Havayı kar mı yapabiliyor muyum arkadaşlar?
Hı.
Durun gelin yapalım. Hava karanlık bir yağıyor. Kar yağıyor.
<laughs>
Ve de devam edelim arkadaşlar.
Ha.
Hadi gelin, bir şey olmaz ya. Ama bitti ki, neye devam <laughs> ediyoruz arkadaşlar? Kodumuzun sonuna geldik. Ve sonunda kar yağması.
Evet ama bir şeyler daha takalım.
Bir şeyler daha mı takalım? O zaman biz buradan arkadaşlar bir şeyler ekleyelim kodumuza.
Hı.
Şöyle güzel bir çanta iyi olur bence. Güzel bir çanta <laughs> bulabilirsem bu arada arkadaşlar. Şöyle bir çanta yok. Çok güzel değil sanki.
Ben de her yerimizi beyaz yapalım. Bunu da beyaz.
Her yerimizi beyaz.
Hı.
<laughs> Onu dur bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan bir şeyler bulmaya çalışacağım. Hmm. Şu aslında güzelmiş bence arkadaşlar. Ama kombin de çok uymuyor <laughs> sanki.
Hı.
Şu da hayır. Hmm. Güzel bir çanta bulmaya çalışıyorum. Çünkü bir şeyler katalım yani şu kombinimize arkadaşlar.
Bu güzel. Ben bunu taktım. Güzel bu.
Tamam. Ben de bunu takıyorum. Nerede? Ha şu. Şunu takıyorum arkadaşlar. Ve bence çok güzel bir kod arkadaşlar. Siz sevdiniz mi? Evet.
Dur ya.
Böyle şeyler takalım.
Bir şeyler daha takalım ya.
Dur.
Çok hoşluklu.
Ay böyle mi yapsam? Böyle yaptığımda böyle yangın <laughs> çıkıyormuş gibi arkadaşlar.
Hmm. Şu an kar topu oynayalım.
Şöyle.
Şuradan kar topumu alayım.
<laughs> Kartop. Kar topuyla <laughs> birbirimize vuralım, olur mu? <laughs> Arkadaşlar kar çok güzel bir şey bence.
Ya.
Sizce yorumları yazın.
Şimdi ben buradan Nobel'e giydim değil mi?
Evet. Ya çok güzel. Şu an canım çok çekti arkadaşlar.
<laughs>
O zaman videomuzun...
Ya, ya bunu şeyini bitirelim.
Tamamdır. O zaman arkadaşlar videomuzun
Videomuzun sonuna geldik.
sonuna geldik arkadaşlar. Bence bu videomuz en güzel videolarımızdan birisi arkadaşlar. Sizce yorumları yazın arkadaşlar. Lütfen bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup
Videoyu açmayı unutmayın.
ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.